Sarsıntıyı çok şiddetli yaşadık dün. Çok erken saatlerde yaşanmıştı ancak sabaha karşı sarsıntının yarattığı yıkımın boyutları ortaya çıkmaya başladı. Akşama kadar organize olunamadı kentte. Yardım ekipleri ulaşamadı. Akşam saatlerine kadar arama ve kurtarma çalışmaları başlatılamadı. Kentte dün itibariyle erişim olanakları, internet erişim olanakları son derece kısıtlıydı. Haberleşme imkanları yoktu. Su, ekmek, hijyen, kişisel ihtiyaçlara erişim hala güçlükle sürdürülebiliyor. Hastanelerin durumu kapasiteyi kaldıramaz duruma gelmiş durumda. Artçı sarsıntılarla yıkılan bina sayılarında artış yaşanıyor. Şu anda bir enkazın başındayız. Bir yakınımızın kurtarılma çalışmalarını takip etmek üzere. AFAD ekipleri olmadan gelen gönüllü arama kurtarma ekiplerinin çalışmaları belli bir noktadan sonra sürdürülemez duruma geliyor. Yardımların ulaştırılması, teknik ekiplerin çalışmasının koordinesinde hala sağlıklı bir sonuca ulaşılamamış görünüyor. Sağlıkla ilgili organizasyona müdahale gerekiyor. İskenderun Devlet Hastanesi, eski SSK Hastanesi olarak adlandırılan B blok taki binalardan biri yıkıldı. İçindeki hastalar ve sağlık görevlilerinin önemli bir kısmı enkaz altında kaldı. Hala çok kişiye ulaşılamadı. Özel Gelişim Hastanesi'nde bekleme salonları, odalar, en küçük bir boşluk bile revire dönüşmüş durumda. Yerlere serilen battaniyeler üzerinde sağlık hizmetleri, tedavi hizmetleri yürütülmeye çalışılıyor.
Sabah saatlerinde <clears throat> bölgeye doğru harekete başladık. Tabii İskenderun'dan felaket işte başlıyor. Adana'da da var tabii de. Yol boyunca mesela yiyecek bir şey bulamadık. Bir lokanta vardı. Orada ekmek yoktu. Çorba içtik. Çorbayla makarna. Ama ufacık şey bile lokanta <clears throat> bile tıklım tıklım doluydu yani. Adım atacak yer yoktu neredeyse. Sonra Belen'e geçtik. Mesela Belen ismi hiç depremde duyulmayan bir şehir. Çok yoğun bir trafik var otobanda. İlerlemekte çok zorlanıyoruz. Sağ ve sollarımızda yıkılan binalar görüyoruz.
Bir binada mesela iş makinesi var ama 10 binada hiçbir şekilde çalışma iş makinesi falan yok. Kaderine terk edilmiş o insanlar. Bir de ne gördüm?
Diyarbakır'da arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Yani biraz hava muhalefeti var. Şu an yağmur yağıyor. Dün akşam da gece saatlerinde yine yağmur, yer yer bazen kar yağışı vardı. Ve soğuk hava etkisiyle elbette arama kurtarma çalışmalarında biraz engel olmuş oluyor. Dün itibariyle Diyarbakır'da 83 toplam ölü sayısıydı. Bu sayı bu sabah itibariyle biraz daha yükselmiş olacağını düşünüyorum. 83 kişi hayatını kaybetmişti. 759 civarında yaralı vardı. Muhtemelen o yaralıların sayısı da şu saat itibariyle artmıştır. Enkaz bölgelerini gezdiğimde sabah saatlerinde Akbank'ın olduğu Testler Kavşağı'ndaki bina yıkılmıştı. Orada iki kişi daha sağ olarak çıkarılmıştı. Diğer bölgelerden de hem ölü olanlar hem de sağ olarak çıkarılanlar var. Sento Caddesi'nde Bağlar'da olan yine orada iki kişinin sağ çıkarıldığıyla ilgili, hatta 3 kişiydi. Biri yaralı olarak kayıtlara geçmişti. Bir şekilde bunlar devam ediyor. Vatandaşlar düğün salonlarında, kolejlerde, hatta Diyarbakır'da otogalericiler sitesi var. Otogalericiler sitesinde bile 4-5 aile bir dükkanda, galeri dükkanında kalmak zorunda kaldı. O galeriler sitesinde, otogaleriler sitesinde tek katlı yapılar olduğu için vatandaşlar orayı da tercih etmişti. Zorunlu koşullar nedeniyle birçok aile bu geceyi orada geçirdiler. Ne yazık ki o bölgede hiçbir şekilde ne bir çorba, ne bir battaniye, ne bir başka yardım olmamıştı. Çünkü muhtemelen bireysel tercihlerde, yani AFAD veya başka bir koordinasyonunda olmamış olabilir. Birçok koleji gezdim. Kolejlerde özel kolejler kapılarını açmışlar vatandaşlara. Kendi imkanlarıyla vatandaşlara yemek ve çorba servisi yapmışlardı ve bütün öğretmenlerini de onlara destek olmaları için çağırmışlardı. Öğretmenleri de gittim, görüşme, hatta yayın da yaptım. Onlar da vatandaşlara kendi imkanlarında yardımcı oluyorlar. Sitem var. Yurt dışı yardım ekiplerinin, kurtarma ekiplerinin henüz ulaşmadığıyla ilgili. Aynı zamanda sokakta kalan vatandaşlara bir çare bulunmadığıyla ilgili. Bir başka sitem de çadırlarla ilgili. Yani kar ve kışta çadırlarda ısıtma sistemi olmadığı için çadırlara giden vatandaşlar ne yazık ki çadırdan çıkmak zorunda kalmışlardı ve bu nedenle işte otogalericiler sitesine giden insanlar olmuştu. Yani o çadırlarda geceyi geçirmenin mümkün olmadığını veya zor koşullarda olduğunu dile getirmişlerdi. Şu an saat görüştüğüm saat itibariyle ne yazık ki yağışlı bir hava var ve yağışlı havada da arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Malatya'da gerçekten çok vahim bir durum var. Birçok enkazın başında halen arama kurtarma ekibi yok. Ekipler dün kısmen vardı ancak dün öğlen saatlerinde yaşanan ikinci büyük depremden sonra enkaz başında arama kurtarma çalışması yapan ekipler aniden enkazların başından gittiler. Nereye gittiklerini kimse bilmiyor. Acaba yeni yıkılan binaların başına mı gittiler, ne olur bilmiyorum. Dün gece geç saatlerde, yani sabah saatlerine doğru bölgeye intikal eden yeni ekiplerle beraber enkazlarda arama kurtarma faaliyetleri başladı. Az önce de Çavuşoğlu Mahallesi'nde bulunan bir apartmanda bir kişi canlı çıkarıldı. Yani 24 saatten çok fazla sonraki bir zamanda bir kişinin de canlı çıkarılması için şu anda çaba sarf ediliyor. Hava çok soğuk. Gece -5-6 dereceye kadar hava soğukluğu oluşuyor. İnsanlar dışarıda kalıyor. Hiçbir sağlam bina yok. Malatya'da maalesef ki oturulabilecek derecede bina yok. Sadece son bir yılda yapılmış yeni binalar var. Onlar depreme dayanıklı, deprem yönetmeliğine göre yapıldığı için sağlam. O insanlar oralarda kalabiliyor. Onun dışında insanlar dışarıda. En büyük sorun ise Kızılay'ın ve diğer kurumların yemek dağıtılmaması. Hiçbir enkazın başında yemek dağıtımına biz şahit olmadık. İnsanlar yemek dışında su da bulamıyorlar. Hiçbir yerde insanlar tuvalet ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Bütün tuvaletler zaten binalar girmez için kapalı. Birçok petrol istasyonu da tuvaletlerini kapattığı için insanlar o ihtiyaçlarını gideremiyorlar. Yani burası çok zor durumlar yaşıyor. İşte yeni yeni enkazların başına yeni şeyler geçiyor. Yeni ekipler geliyor. Onlar şimdi çalışmalarını sürdürüyorlar. Onun dışında yıkılan bina sayısının 500 civarında olduğu, bu nedenle de arama kurtarma çalışmalarının yavaş ilerlediği, çünkü enkaz sayısının çok fazla olduğu belirtiliyor. İş makinesi yetersizliği var. Özellikle vinç yetersizliği çok fazla. Çünkü birçok binanın başında vinçe ihtiyaç var, büyük beton blokların kaldırılması için. Malatya'ya vinç, iş makinesi ve yeni ekiplerin gelmesi gerekiyor.
Köyde bir evdeyiz. Tek katlı bir ev. Yani yaklaşık 20-25 kişiyiz. Yol berbat. Ulaşım yok. Yardım gelmiyor bize. Artı olarak AFAD'ın bilgisi yok burada. Birçok enkazlar halen kaldırılmamış. İnsanların sesleri geliyor. Hava çok soğuk. Yağmur yağıyor sürekli. Şu an hava biraz yağmur durmuş ama hava çok soğuk. İnsanlar dışarıda hiçbir iş yapamıyorlar. Hiçbir işlem yapamıyorlar. Herkes arabasının içerisinde, yakıtlar az, petroller yakıt vermiyor, bazı petroller tek veriyor. Marketler kapalı, gıda yok, yardım yok. Yani herkes çok zor durumda.
Adıyaman'ı kimse bilmiyor sanırım. AFAD yeni yeni geliyor. Yani 24 saat geçti. En çok hasarın olduğu yer burası zaten. Yani bu konuda bize destek çıkmalarını bekliyoruz. Adıyaman'ın sesini duyurmamız lazım. Bunun için bize destek olursanız çok memnun oluruz. Yani şu an anlatacaklarım bu kadar. Çocuklar var, yaşlılar var araçların içerisinde ama evi yıkılanlar, aracı olmayanlar da dışarılarda kalıyor. Yağmur sürekli yağıyor, çadır yardımı yok. Çadır kentler halen kurulmamış. Yani bu konuda bize destek olmalarını istiyoruz.
Pazar günü meydana gelen depremden sonra Şanlıurfa'da hasar gören binalar ikinci depremde yerle bir oldu. Şanlıurfa'nın merkez mahallelerinden Haliliye ilçesine bağlı özellikle Yenişehir ve Bahçelievler bölgesinde hasar gören bütün binalar çoğu hasar gören binaların çoğu ikinci depremle birlikte yerle bir oldu. Yerle bir olduktan sonra artçı depremler de arka arkaya gelmesiyle birlikte Şanlıurfa'da özellikle şehir merkezinin, yani eski Urfa dediğimiz yerler adeta hayalet şehire dönüştü. Çünkü artçı depremler devam ediyor. İnsanlar korkusunda evlerine giremiyor. Arabası olanı arabasında, arabası olmayanlar da belediye valiliğin toplama merkezlerinde bir araya gelerek ısınmaya çalışıyorlar. Şanlıurfa'da şu anda en çok sıkıntı yaşayan şey başında petrollerde hemen hemen çoğunda petrol yakıt bitme noktasında. Özellikle dün Şanlıurfa Valisi <clears throat> Salih Ayhan'ın yaptığı açıklamada ise Şanlıurfa'da özellikle restoranlar, fırınlar, marketlerin acil olmadığı müddetçe açık bulundurmaları anlamında zaten burada ne gerekiyorsa yaptıklarını dile getirdi. Şu anda Şanlıurfa'da kurtarma çalışmaları halen devam ediyor. Birçok bina, 30'a yakın bina çöktü. Ta net bir bilgi gelmemekle birlikte insanlarda adeta korku ve hakim.
Şu anda bulunduğumuz yer Ayşe Mehmet Polat sitesi. Gaziantep'in Atatürk Mahallesi'ne bağlı. 6 bloklu sitenin 4 bloğu tamamen çökmüş durumda. Enkaz altında bir sürü vatandaş var. Geceden bu yana kurtarılan yok. Şu anda bir tane cenaze nakil aracı yaklaştı. Enkazların yanına bir cenaze çıkarılması bekleniyor. İki bloğun üst üste binmesiyle oluşan enkazda arama kurtarma çalışmaları da bir hayli güç. AFAD ve bölgeden gelen arama kurtarma ekipleri tüm çabalarına rağmen şu anda canlı bir vatandaşa ulaşamadı. Fakat Hala umutlar tükenmedi. Bölgeden alınan, yani 20 saat 25 saat sonra enkazdan sağ çıkan vatandaşlardan sonra Ayşe Mehmet Polat sitesinde de umutların tükenmediği söyleniyor. Yani bir umut arama kurtarma ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Ama şunu söyleyebilirim. Şu anda Gaziantep çok soğuk. Hava -2 derece. Bu soğukta enkazın altında kalmak felaketle sonuçlanabilir. Bazen konuşurken nefesim bile kesilebiliyor. Ayşe Mehmet Polat sitesi çok kötü durumda şu anda. Enkazın altında vatandaşların yakınları gözyaşlarının içinde bir umut belirtisi var. Ama her geçen dakika o umut belirtisi de sönüyor.